Selamlar millet. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iksir farmı yapacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bize lazım olan şeyler bunlar. Bunları envanterimize hepsini alalım. Hepsini alalım arkadaşlar. Fazladan bloğumuz da olsun. Bunları da alalım. Kazma kalsın. Gerisini böyle yayalım. Şimdi öncelikle fıçıyı ve blokları alalım arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar şuraya iki tane blok koyuyoruz. Arkadaşlar bloklarımızı koyduktan sonra varil koyuyoruz. Arkadaşlar fıçıya bakacak şekilde bir tane huni yerleştiriyoruz. Bunları yaptıktan sonra karşılaştırıcıyı alalım envanterimize. Bu arkadaşlar huninin arkasına bir tane blok koyuyoruz ve karşılaştırıcıyı yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane shift yardımıyla blok koyuyoruz. Gördüğünüz gibi burayı boş bırakıyoruz. İki tane blok koyuyoruz. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Yenileyiciyi envanterimize alıyoruz. Buraya bir tane yenileyici koyuyoruz. Bunu sonuna kadar açıyoruz. Buraya bir tane redstone koyuyoruz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra dostlar meşaleyi unutmuşum. Hemen meşaleyi getirdim. En son burada kalmıştık. Buraya shift ile blok koyuyoruz ve fıçının olduğu tarafa meşale koyuyoruz. Bunun üzerine bir tane daha blok koyuyoruz shift ile. Bu tarafa bir tane daha meşale koyuyoruz ve gördüğünüz gibi bu söndü. Şalterimizi alıyoruz. Buraya şalterimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar, kapatıp açmak için ve bunu açıyoruz. Üzerimize iksir tezgahını alıyoruz. Arkadaşlar şalterimizi koyduk. Karşılaştırıcının yanına geldik. Üzerine iki tane blok yerleştiriyoruz. Önüne bir tane daha huni koyuyoruz. Üzerine tezgahımızı koyuyoruz. Tezgahımızın üzerine bir tane huni yerleştiriyoruz. Zıplayarak yerleştirdik. Aşağıda koyduğumuz gibi arkadaşlar bir tane karşılaştırıcı koyuyoruz. Aşağıya iniyoruz. Bu yenileyicinin arkasına doğru arkadaşlar bir tane daha yenileyici koyuyoruz. Redstone yenileyiciye shift'e basarak iki tane blok ekliyoruz arkadaşlar. Meşalemizin olduğu tarafa bir tane yenileyici ekliyoruz. Üzerine bir tane blok koyuyoruz. Redstone karşılaştırıcının arkasına bir tane blok koyuyoruz. İki tane redstone tozu koyuyoruz. Buradaki işimiz bitti. Şimdi dostlar şişeler için bir yer yapacağız. Fıçının üzerine buradaki tezgahımıza bakarak iksir tezgahımıza huni yerleştireceğiz. Şöyle biraz bu tarafa gelelim. Hunimizi yerleştirelim. Yerleştirdik arkadaşlar. Fıçının üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi. Huniden sonra dostlar karşılaştırıcının olduğu yerden itibaren üç tane blok yerleştireceğiz. Bu son bloğun olduğu yere de bir tane fırlatıcı koyacağız arkadaşlar. Şimdi dostlar suyumuzun geleceği yeri ayarlayalım. Tuzak kapılarımızı aldık. Eğilerek koyuyoruz. Açıyoruz. Şimdi buraya koymamız gerekiyor. Buraya koymak için blok desteği alalım. Koyduk, açtık. Suyumuzu koyacağımız yere yaptık. Suyumuzu yerleştirelim. Suyumuz da oldu dostlar. Şimdi dostlar fırlatıcıya enerji gelmesi için buraya bir tane meşale yerleştiriyoruz. Meşalemize bakarak bir tane gözlemci yerleştiriyoruz. Gözlemciye bakarak bir tane huni ve ardından bir tane daha gözlemci yerleştireceğiz dostlar. Gördüğünüz gibi böyle. Koyduğumuz huninin üzerine bir tane blok Ve meşalenin üzerine bir tane blok ekliyoruz. Yenileyicimizi buraya koyuyoruz. Sonuna kadar açıyoruz. Buraya bir tane blok yerleştiriyoruz. Şimdi merdivenimizi alıyoruz. Tam bu huninin üzerindeki bloğa şuraya bakarak bir tane merdiven koyuyoruz. Şimdi dostlar iksir malzemelerini koyacağımız yeri yapacağız. Öncelikle bir tane meşale yerleştiriyoruz ve üzerine beş tane bırakıcı yerleştireceğiz. Bize bakarak bir, iki, üç, dört, beş. Bırakıcılarımızı yerleştirdik. Ondan sonra bırakıcıların tam önüne buraya bir tane sandık yerleştiriyoruz dostlar. Sandıkları koyduktan sonra sandığa bakacak şekilde beş tane hunimizi yerleştiriyoruz. Şimdi dostlar redstone tozlarımızı alıyoruz. Elektrik bağlamak için buraya bir, iki, üç, dört tane yerleştiriyoruz. Sandığın bir önündeki bırakıcının üzerine koymuyoruz. Sistemimiz bitti dostlar. Şimdi ben iksir malzemelerini getireceğim. Şimdi dostlar merdivenin yanına bir tane fırlatıcı yerleştiriyoruz. Fırlatıcının üzerine bir tane şalkır koyacağız. Şalkırımızı yerleştiriyoruz. Şalkırımızı koyduktan sonra bu fırlatıcının arkasına bir tane gözlemci yerleştireceğiz dostlar. Gözlemcimizi yerleştirdik. Gözlemciden sonra bu gözlemciye aşağı doğru bakacak şekilde bir tane daha gözlemci yerleştiriyoruz. En son yerleştirdiğimiz gözlemcinin üzerine bir tane karşılaştırıcı yerleştireceğiz. Buradaki sistemimiz de bitti dostlar. İçerisini şalkırla dolduruyoruz. Bunu doldurduğumuz zaman kırdığımızda gördüğünüz gibi yenisi kendisi geliyor. Gördüğünüz gibi bu boş, bu da doldurduğumuz. Boşken kırdığımız zaman arkadaşlar yenisi gelmez. Dolu olduğu zaman kırmamız gerek. Şimdi dostlar sisteme başlamadan önce ilk önce buraya geliyoruz. Blaze tozumuzu yerleştiriyoruz. Bu su için yaptığımız huniye de iki tane blaze tozu yerleştiriyoruz. Şimdi sıra suya geldik. Fırlatıcıya tıklıyoruz arkadaşlar. Buranın içi her zaman dolu olması gerekiyor dostlar. Hepsinde en az bir tane olması gerekiyor. Yoksa üç tane şişe göndermez. Eksik olur. Yani mesela elinizde bir stack varsa paylaştırın. Veya direkt dokuz stack'iniz varsa hepsine yerleştirin. Gördüğünüz gibi şu an hepsi doldu. Şimdi arkadaşlar buradaki huniye geliyoruz. Direkt tezgahımızın üzerindeki huniye. yirmi iki tane eşya ayarlamamız gerekiyor. yirmi iki tane eşyamızı ayarladık dostlar. Buralara birer tane, sonuncuya on dokuz tane yerleştiriyoruz. Yani böyle olacak. yirmi iki tane. Böyle yapmak zorunlu arkadaşlar. Herhangi bir blok yapabilirsiniz. Ama bunun içerine girmeyecek bir blok olsun. Taş olur. Herhangi bir gereksiz eşya olur. Sadece bunun içine girmesin yeter. Ve yirmi iki tane. İksirimize arkadaşlar başlamadan önce ilk önce buraya ilk hangi şeyi kullanacaksak, iksir yapacaksak ben dostlar zayıflık iksiri yapacağım. O yüzden manyalı örümcek gözü yerleştireceğim. Siz mesela başka bir iksir yapacaksanız Nether Wart yerleştirin ilk olarak. Arkadaşlar ben zayıflık iksiri yapacağım için ben böyle yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar eşya olarak da ikinci olarak hangisinin tezgaha gitmesini istiyorsanız onu buraya koyuyoruz. Biz şimdi ilk olarak örümcek gözünü koyduk. Buraya da barutunu koyalım. Örümcek gözünü de arkadaşlar ilk. Bu ikinci, bu birinci. Benim gibi yapmak istiyorsanız sadece köylü iyileştirmek için iksir kullanacaksanız buraya barut, buraya örümcek gözlerini yerleştiriyoruz dostlar. Eğer dostlar siz Herhangi bir iksir yapacaksanız birinci ilk olarak kullanacağınız şey buraya. Yani mesela Nether Wart'u buraya koyacaksınız. İkinci olarak hangi eşya geliyorsa buraya. Üçüncü olarak buraya. Dördüncü olarak buraya. Beşinci olarak buraya arkadaşlar. Eğer mesela dört malzemeli ise dörde kadar koyun. üç ise üçe, beş ise beşe kadar koyun. Ben mesela iki malzemeli olduğu için sadece bir ve ikiye yerleştiriyorum. Tüm bloklarımızı kıralım. Şimdi dostlar sistemimiz hazır. Sistemi başlatmak için şalterimizi kaldırıyoruz ve beklemeye geçiyoruz. Şimdi izleyelim dostlar. Örümcek gözümüz işlenmeye başladı arkadaşlar şişelerimize. Örümcek gözünden sonra sıra baruta gelecek. Gördüğünüz gibi dostlar baruta geldi sıra. Baruttan sonra da hepsi buraya gelecek dostlar. Barutumuz da işlendi. Şimdi şişelerimiz buraya gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şalkır dolana kadar devam edecek böyle. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.